Pij Ali mahallemizin en belalı adamlarından biri. Pij Ali'yi mahallede gördüğümde gözüme şu şekil görünürlerdi. Peki bu adam Dranza'dan yediği bam bu yumruğu unutmuş mudur? Yenişehir sokakları sisli ve gericiydi. Jado bir anda uyanmıştı. Çünkü onu kapıda özel araçla bekleyen iki isim vardı. Jilet Ali ve Dranza. Jado'nun aracı hazırdı. O efsane aracın ismi
Eşek Bisan.
Süper hızlı. Vitese gerek yok. Rahatlıkla 3 kişi taşıyabilir. Havalı görünüşüyle.
Eşek Bisan.
Onlara selamımı verdim. Jilet Ali sigarasından biraz içip hadi şu mahallenin tozunu atalım dedi. Ben önüne binmiştim. Dranza arkaya, şoför koltuğunda ise Jilet Ali vardı. Mahallede geziyoruz. Ora senin, bura benim. O zamanlar tabi bölgemiz yok. Önceki videolarda biliyorsunuz ki bölgelerimiz vardı ama bu yıllarda yaşımız küçük olduğu için bütün bölgeler tarafsız bölgeydi bizim için. Geziyoruz babam, geziyoruz. Keyfine geziyoruz mahalleyi. Benzine ihtiyacımız vardı, yorulmuştuk. Camiye geldik. Her zaman bura bizim su içtiğimiz veya da su savaşı yaptığımız mekanımızdı. Bisikleti park ettik. Tam su içme yerine merdivenlerden çıkarken o da ne? Çok tehlikeli birini görmüştüm. Bu tehlikeli adamın ismi Pij Ali. Evet, ta kendisiydi. O da camiden su içmeye gelmiş. Pij Ali'yi görünce Jado'nun sıfat. Bu arada ciddi şekilde Jilet Ali ile ben şu şekilde bakmıştık ama Dranza Pij Ali yanındaki arkadaşına aha bu yavşak diyerek bir anda iki kişi saldırmaya başladılar. Dranza gardını aldı. Bir anda girdiler birbirlerine. Dranza'ya yumrukları atıyorlardı. Yumrukları yiyordu ama hiç etkilenmiyordu. Ve bir anda yanındaki adamı sağlam bir yumrukla devirmişti. Pij Ali ile yine teke tek kalmışlardı. Sağlam bir savaş döndü. O ona vuruyor, dış, o ona vuruyor, dış. Ama Dranza ondan 3 yaş küçük olmasına rağmen inanılmaz kuvvetliydi. Çok çekişmeli bir kavgaydı. O kadar heyecanlıydı ki donup kalarak ikisinin savaşını izlemiştim. Şimdi diyorsunuz, Jilet Ali ile sen ne yapıyorsun? Eğer ben onlara dalsaydım onlar bana şu şekilde tek atardı.
No, no, wait!
Yanlarında levelim gerçekten düşüktü. Onlar 65-75 levellerinde, ben ise daha levelim bilinmiyordu. Peki Jilet Ali ne yaptı? Onun interneti gitmişti o an. Sadece izliyordu. Saçma sokak kavgaları gibi değildi.
Gerçekten ateşli bir kavga dönüyordu. Bu sırada Jado koşarak yardım istemeye gitmişti. Unutmayın ki Jado'nun her zaman bir planı vardır. Tam birinden yardım isterken arkamı döndüğümde zaten ayrılmışlardı. Pij Ali her tarafı yara içindeydi. Arkadaşı resmen darmadağın olmuştu. Dranza asil bir şekilde ikisine bakıyordu. Bu adamdaki bu güç neyin nesiydi? Gözlerimle izlemeseydim gerçekten böyle bir şey olacağına inanamazdım. O zaferden sonra Jado ufak dansını göstermişti. Jilet Ali mi? O da tabii dansını sergilemişti. Tekrardan aracımıza binip huzurlu bir şekilde ilerlemiştik. Ama olacaklardan haberimiz yoktu. 2 gün sonra Jilet Ali bizi özel aracıyla yine gezintiye çıkarmıştı. Ama farkında olmadan Pijali'nin mekanına doğru sürmüş. Bam! Yolumuza yine bu adam çıktı. Lanet olsun! Yakamızı bırak artık diyordum içimden.
Artık gerçekten yeter.
Pij Ali bu sefer göt korkusu olduğu için "Bekleyin lan burada" diye bize bağırmıştı. "Hemen geleceğim lan, bekleyin lan" gibi sözler söylüyordu. Biz de sanki salağız ya, bunu bekleyeceğiz. Evet, salağız.
Nasıl?
Dranza inat etmişti ve onu bekliyordu. Dayak yiyeceğini bilse bile değişik bir inadı vardı. Dranza Jilet Ali'ye dönüp dedi ki bizi buraya sen getirdin ve bunun suçlusu sensin deyip onu suçlamıştı. Jilet Ali gerçekten bu planın bir parçası mıydı?
Abartma amına koyayım.
Dranza'ya diyordum hadi gidelim buradan, hadi çıkar bizi buradan.
Çıkarın beni bu cehennemden. Çıkarın beni bu cehennemden.
Hadi çıkar beni burdan.
Hayır bekleyeceğim, siz gidiyorsanız gidin demişti. Evet, gerçekten inatçı biriydi. 15 dakika sonra yanında kocaman bir adamla gelmişti. Dayısıymış. Zaten tipleri bir görün, memlekete faydası olmayacak insanlar. Dayısına dönüp aha işte bu demişti. Koskoca mahallenin korkulan ismi Pij Ali gidip dayısını çağırmıştı. Gözümde aurası -1000 olmuştu. Dayısı o anda dedi ki şimdi sana bir tane vuracak, sakın kımıldamıyorsun. Suratına vuracak ha. Yürü lan Ali, vur bir tane demişti. Dranza öyle asil bir şekilde duruyordu ki kafasını semsert tutuyordu. Pij Ali pozisyonunu aldı. Boks makinasına vurur gibi Dranza'ya çok sağlam bir yumruk vurmuştu. Onu ben yeseydim inanın. Ama Dranza sadece 1000 HP'si gitmiş gibiydi. Onun daha 5000 HP'si vardı. Gözümde Dranza'nın aurası artı 1 milyon olmuştu. Dayısı "Minna dövüştüğünüzü görmeyeyim lan, tamam mı?" Yavşak kendini sanki adaletli biri sanıyordu. Ama kalleş ve itin tekiydi. O gün kaybedilmiş gibi gözükse de kazanmıştık. Onur, nam, her şeyi kaybetmişti. Ama Dranza tam tersi kazanmıştı. İntikam Dranza sizce almış mıdır? Bence gerek yok. Ama neler olacak ileride göreceğiz. Destekler harika geliyor. Destekleriniz bu şekilde geldiği sürece ben de seri seri video atacağım. Beğenip yorum atmazsanız yeni video gelmez. Katılmak sadece 5 TL'cik sakız parası. Bir sonraki video mu? İnanılmaz bir video geliyor. Beklemede kal.